Selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite'da aim'inizi nasıl geliştirirsiniz bunu göstereceğim. Arkadaşlar cidden bayağı işe yarayan bir taktik. Ben de bazen gelip burada aim'imi geliştiriyorum. Sizlere de oynamanızı tavsiye ederim. Şimdi nasıl aim geliştirilir onu göstereyim arkadaşlar. Bir aim çalışma map'ine girdim. Gerçekten birçok çalışma map'i arasındaki en iyisi. Burada çalışarak tabii ki aim'inizi bayağı bir geliştirebilirsiniz. Ama öncelikle şu anda oynamamam lazım, bir saniye. Öncelikle sizin aim'inizi etkileyen bir sürü faktör var arkadaşlar. Sizin rakibinizi görmek kalitenize kadar, kalitenizden işte sensitivity'nize kadar bir sürü şey var arkadaşlar. Öncelikle bu sensitivity olayını bir konuşalım. Şimdi arkadaşlar bu sensitivity bayağı önemli. Cidden kendi sensinizi bulmanız lazım. Hiçbir pro oyuncuya bakıp bu ne kadar sensli oynuyor diye şey yapmayın. Birçok pro oyuncuya bakabilirsiniz. Bakın şu ana kadar cidden bayağı bir pro oyuncuya baktım. Bayağı bir dediğim rahat hani 1000 tane falan bakmışımdır. 1000 tane pro oyuncunun içerisinden hepsi, herkes yani, şunu ayarlamaya çalışıyorum. Herkes düşük sensili oynuyor oyunu. Fakat bir kişi farklı, yani yüksek sensli oynuyor oyunu. O da Mr. Savage arkadaşlar. Mr. Savage de bana göre dünyanın en iyi Fortnite oyuncusu. Yani herkes düşük sensle oynuyorsa bu kadar pro oyuncunun içinden bir tek Mr. Savage yüksek sensle oynuyorsa ve Mr. Savage en iyisi ise hani bu bir farkı vardır, anlıyor musunuz? Herkesin kendine göre bir farkı var. Bu yüzden arayıp kendi sensinizi bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Ayarlara girin buradan. Bir sens belirleyin kendinize. Mesela düşük sensle mi oynayacaksınız? Düşük sensle nasıl oynayacaksınız? Mesela mouse'unuzun alanı genişse düşük sensle oynamanızı tavsiye ederim. Mesela benim alanım dar. Mesela ne kadar sola, mesela şu kadar sola hareket ettirebiliyorum. Bu kadar sola hareket ettirdiğimde klavyeme çarpıyor. Bu kadar da sağa hareket ettirdiğimde en soldan en sağa kadar şeye çarpıyor hani. Mousepad'e çarpıyor. Böyle bir döndürme alanım var benim. Şu an etrafında 5 tur atıyorum ama benim sensim yüksek olduğundan dolayı öyle. Benim DPI'ım 1800 arkadaşlar. 1800 DPI ile oynuyorum ve oyun ayarlarımda 0-150'ye 0-150. Bunlar şöyle değişmiş. 0-150'ye 0-150 benim oyun ayarlarım. Siz eğer mouse alanınız genişse daha şey oynayın, düşük sensle oynayın. Mouse alanınız darsa yüksek sensle oynayın. Benim alanım dar olduğu için yüksek sensle oynuyorum. Ayrıca yüksek sensinde size şey getirisi var. Hani İyi build yapma getirisi var. Çok hızlı bir şekilde build yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda build editlerinde de bayağı bir işe yarıyor. Çünkü bunu önceden denemiştim. Şimdi arkadaşlar map'i oynamak için şöyle map'e geliyorsunuz. Ekranda zaten videonun başında ben haritanın kodunu koymuşumdur. Direkt start game diyorsunuz arkadaşlar. Ben bir diyeyim. Arkadaşlar sonrasında bu sensitivity kadar önemli olan şey. Şimdi sensitivity'mizi beraber ayarlayacağız. Bir tane sensitivity seçin dediğim gibi mouse alanınıza göre. Ayrıca mouse alanınızı arttırmak için klavyeyi yan tutabilirsiniz. Bütün profesyonel oyuncular bunu kullanır. Klavyeyi yan tutar alanı arttırmak için. Zaten küçük klavye kullanırlar, fark etmişsinizdir. Aim'iniz daha, mouse alanı daha geniş olsun diye. Büyük mousepad ve klavyeyi küçük alırlar ve yan tutarlar. Ne kadar büyük alan o kadar iyi aim açısından. Buradan burayı ben niye açtım? Buradan arkadaşlar dediğim alanınıza göre kendinize bir sens belirleyin. Diyelim belirlediniz. Çok güzel. Şu an sensiniz ayarlı arkadaşlar. Oyundan start başlattınız. Şimdi kendimize bir sens bakalım sensimiz olmuş mu? Nasıl bakacağız sensimize? Buradan chest'ı açtım ve gold AK'leri aldım. Burada bir sürü şeyleri vuracağız. Buradan başlayacağız. Buradan başladığımız anda sürekli hareket edeceğiz ve hareket ederken bunları vurmaya çalışacağız arkadaşlar. Ben zaten onları şimdi göstereceğim. Fakat birkaç şeyden daha bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar sadece bu değil, aynı zamanda sizin kaliteniz, yani işte 720p mi oynuyorsunuz, 1080p mi oynuyorsunuz, 4K'da mı oynuyorsunuz oyunu? Bu kalite çok önemli rakipleri görmeniz için. Ayrıca kaliteden daha da önemli olan bir şey varsa hertz'tir arkadaşlar. Ben şu anda 60 Hz'de oynuyorum fakat bilgisayarım o kadar iyi olmadığı için gördüğünüz gibi 30 FPS sabit <laughs> oynuyorum şu anda. Bakın 30 FPS sabit. Bilgisayarım o kadar iyi olmadığı için 30 FPS oynuyorum. Yani saniyede 30 kare görüyorum. Bu da beni bayağı bir etkiliyor. Saniyede 240 kare gören birine göre 30 kare görmek o kadar fark ediyor ki arkadaşlar. Cidden 240 Hz'li veya 144 Hz'li bir yaşamadan 60 FPS'e iyi diyenler cidden hani bir gidip yaşasınlar, bir 144 Hz veya 240 Hz videolar izlesinler ki zaten o videolarda bile siz aslında 60 FPS izliyorsunuz. Çünkü maksimum 60 FPS alıyor sizin monitörünüz. Dediğim gibi çözünürlüğünüzün yüksek olması lazım ve hertzinizin yüksek olması lazım. Şu anda maksimum 240 Hz monitör alabiliyorsunuz. Peki nedir bu hertz değeri? Hertz arkadaşlar gördüğünüz, ekranda saniyede gördüğünüz şey yani. Saniyede 30 kare görüyorum ben şu anda. Fakat 240 Hz monitörlü biri saniyede 240 kare görüyor. Yani benden rahat 5 kat önce falan, 5 kat 10 kat önce görebiliyor her şeyi. Ya ben buradan kafamı çıkardığımda mesela sniper oynuyorsunuz. Kafamı çıkardığım anda Ben kendimi mesela burada görüyorum değil mi? Ama aslında o beni burada görüyor. Çünkü benim ekranım zaten buraya gidene kadar adam beni önceden görüyor. 5 kat daha önce görüyor. 10 kat daha önce görüyor benden. Aynı zamanda çok böyle yağ gibi aktığı için oyunu çok rahat görebiliyor beni. Bu yüzden bu şeyler bayağı önemli. Bu arada 240 Hz'i bir monitör aldınız diyelim, kullanıyorsunuz. Fakat bununla da bitmiyor iş. Bu yüzden 240 Hz'i besleyecek kadar, yani Fortnite'a 240 Hz alabileceğiniz kadar, şöyle ben Unlimited yapayım, ne kadar alıyoruz? 240 Hz alabilecek kadar 100 FPS alıyoruz gördüğünüz gibi. Tabii şu an alanımız dar. 100 FPS alıyorum. 240 Hz alabilecek kadar güçlü bir ekran kartınızın olması lazım. 240 Hz içinde en düşük 1080 Ti ile başlıyor. 1080 bile 240 Hz'i tam anlamıyla besleyemiyor çünkü. Yani rahat bir 10.000 liranın altına giriyorsunuz. En düşük 240 Hz'li bir bilgisayar için bile. Şimdi arkadaşlar kendi sensimizi bulmak için burada ayarlarımı yaptım ve kendi sensimi bulmaya çalışacağım. Ben bayağı uzun süredir ilk başta şey oynuyordum ben. 50'ye 50 şöyle bildiğin 500'e 500 oynuyordum eskiden. Sonra onu 35'e indirdim. Sonra 25'e indirdim. Sonra 20'ye indirdim. Şimdi de 15'e indirdim gördüğünüz gibi. Bu iyi bir şey. Ne kadar düşürsem o kadar iyi. Çünkü 50'deyken aslında çok rahat oynuyordum 50'deyken ama şu anda o kadar rahat oynayamıyorum. 50'ye alınca alıştım artık. Bu güzel bir şey. Sensim tam aslında da ben bunu ayarlayamıyorum. Siz ayarlayın. Şöyle yapsam ne olur? Evet. Bu sens İnşallah benim yeni güzel sensim olur. Bir sens ayarladım. Bakayım şöyle, ne bileyim. Bir deneyelim bakalım arkadaşlar. Şuraya ortaya atlıyorsunuz. Bakın ortaya atlayın. O güzel. Burayı bitirdim. Yalnız bayağı yavaş yaptım. Bu başlar yavaş oluyor. Bakın sonra böyle atıyor sizi. Ama böyle sonra böyle kalıyorsunuz işte. Bu aralarda reload yapmanız gerekiyor. Hemen şuralarda reload yapın. Bir sürü burada bölüm var arkadaşlar. Buradaki bölümler çok hızlı hareket ederken yapamıyorum. Burada bir sürü bölüm var. Bu bölümler şöyle yukarı çıktıkça zorlaşıyor. Abi tam şeyin ortasında oyun bitti yalnız. Böyle saçmalık olabilir mi? Tam anlatırken oyun bitti ya. Tamam. Bir dakika. Ne oldu lan? Tamam, harita yeniden kuruluyor. Ben tekrar start game deyip göstereyim. Arkadaşlar oğlum oyunun sesi niye bu kadar fazla? Bir saniye ben bakayım. Tamam, size o kadar gitmiyordur herhalde. Şu ekran bir düzelsin. Tekrardan göstereyim ben size.
Orada bir başladı oyun, bir şey oldu ya, durdu. Süre bitti çünkü. Ben burada başlatayım tekrardan. Bu arada görüntü kalitemin düşük olmasının sebebi birkaç ayar yaptım. Biliyorsunuz benim FPS paketim var. FPS paketimden birkaç ayar yaptım ve bayağı bir FPS arttırıyor. 100 FPS alma sebebim o zaten. Aslında reload yapmak yerine envanteri şeyle doldurayım. Bakın ortaya atlıyorum. Burada çok yavaş, ben atlayamıyorum galiba. Bunda çok şey sıkamazsınız bu arada. O yüzden AK koymuş arkadaş. Arka arkaya sıkamazsınız. Adam gibi şey yapmanız gerekiyor. Abi ben buralarda ilerleyemiyorum ya. Bu kadar yavaş değil normalde. Ama olsun, dur bakalım. Elimiz alışıyor ya. Burada bayağı rahat aim training yapabilirsiniz. Bakın aslında bayağı alıştım ama arka arkaya sıkamıyorum dediğim gibi bu silah şey olduğu için. Dur bakalım. Abi niye bu kadar yavaşım ben? Zıplamam mı lazım şurada? Çok bu kadar yavaş olmaması lazım çünkü arkadaşlar. Heh, böyle olması lazım işte. Böyle olması lazım. Bu kadar hızlı. Al işte. Allah'ım yarabbim. Bu kadar yavaş olmaması lazım. Her kat yukarı çıktıkça arkadaşlar daha da zorlaşıyor işiniz. Bu yüzden buna göre yapın. Kendi sensinizi bulun ve ona göre oynamaya çalışın. Dediğim gibi sens bayağı önemli. Sense'den sonra şu hertz vesaire bütün olaylar önemli. Bu arada herkesin bildiği bir yanlış daha var. Arkadaşlar ne kadar büyük monitör o kadar iyi değil. Fortnite için önerdiğim monitör boyutu 24 inç. 24 inçten yukarı çıkmayın, oyunu oynayamazsınız. Veya oynarsınız ama en yüksek performansta oynamak için en fazla 24 inç monitör kullanın. Bu bütün şeylerde böyle. Şey oyunlarında, rekabet oyunlarında mesela CSGO, PUBG, LoL, Fortnite, bunların hepsinde 24 inçtir. Siz hikaye oyunu oynuyorsanız işte The Walking Dead falan böyle, ne bileyim hikaye oyunları oynuyorsanız, rekabet içeren oyunlar oynamıyorsanız o zaman size tavsiyem 27 inç ve üstüdür. 27 inçten 3 monitör yapabilirsiniz veya 32 inç de alabilirsiniz. 32'nin yukarısını tavsiye etmiyorum. Birazcık televizyon gibi oluyor öbür türlü. Şöyle bu kadar yavaş olmaması lazım ama madem bu kadar yavaş faydalanıyorum. Bakın burada merminizi arkadaşlar size tavsiyem şey yapın. 30 tane rakibe 25 tane mermi boşaltıp 3 tane hedef vurmaktansa işte 10 tane hedef vurmaktansa 10 tane mermi atarım, onu da tuttururum daha iyi. Bu yüzden arkadaşlar şey yapmayın. Mermilerinizi sallamayın. İsabetli atmaya çalışın.
Ya tutmayacağını bile bile sıkmayın. Hem hızlı olun. Bakın hızlı olmaya çalışıyorum. Şurada ölüp yeniden başa döneceğiz. Ölelim. Hem hızlı olmaya çalışın hem de tutturmaya çalışın. 25 tane mermi boşaltıp onun tutturmanın bir alemi yok. 10 tane mermi boşaltın, 5 tane tutturun daha iyi yani. Bu yüzden bu önemli bir şey. Ben şuraya şöyle giriyorum. Aa, giremiyorum çünkü end game deyip baştan yapmam lazım. Neyse ben size bir kere daha göstereyim burayı. Çünkü çok fazla takıldık. Dediğim gibi ben bir kere daha göstereyim, sonrasında videomuzu bitirelim. Şimdi bu Hertz Mertz olaylarını yeni girenler için söyleyeyim. Bu olaylar bayağı bir para gerektiriyor. Hani dediğim gibi videonun başında da bahsettim ama bu cidden hani para var, huzur var yani. Aim'inizi, build'inizi bir yere kadar geliştirebiliyorsunuz. Hani şey olmadan, donanım olmadan. Ping, FPS bunlar gerçekten önemli faktörler. Eğer bunlarla ilgili sorununuz varsa önceki videom olan FPS arttırma ve ping düşürme videoma bakabilirsiniz. Şuradan oyunu başlatalım ve bir kere daha deneyelim. Bakalım bu sefer odaklanacağım, hiç konuşmayacağım ve ne kadar yapabilirim? Performansımı bir görelim. Bu arada yeni sensimi buldum gördüğünüz gibi. İnşallah hayırlı olur diyorum. Gittikçe daha da düşürmeyi deneyeceğim. Benim alanım dar olduğu için arttıramıyorum çok fazla ama aim'im güzelleşiyor. Bakalım. Deniyorum abi. Abi bu kadar yavaş olmamalı. Bir saniye. Susacağım ve ciddi oynayacağım arkadaşlar. Taradım ama biraz. Abi çok kötüyüm ya. Zamanla gelişeceğiz arkadaşlar. Bu yüzden bu mapler çok önemli. Bunun sıkma hızı çok yavaş ya. Acele ettim biraz. Tahminimce 13 katman var bu arada arkadaşlar. 13 kere yukarı çıkacağız tahminimce. 13 olması lazım. En zoru 13. kat tabii ki. Hem hız bakımından hem uzaklık ve şey bakımından bu vurma şeyleri. Bakın yapan kişinin yan yana koymasının sebebi şu hızlı aim almanız arkadaşlar. Hemen pat pat yapmanız lazım. Anladınız mı? Bunu beklememeniz lazım. Böyle pat pat. Bitti. Ama bunlar isabetli olması lazım. Artık şunlar arasında ustalaşmanız lazım. Yani bu yüzden bunlar bayağı bir önemli.
Bakın. Ama bu kadar hızlı hareket ederken yapamıyorsunuz işte. O yüzden ne kadar zor o kadar iyi bizim için. Çünkü kendimizi geliştirmemiz lazım bu yolda. Gördüğünüz gibi geliştiriyorum abi. 10-12 tane şeyden rahat bir 7 tane falan vurdum orada az önce. Yalnız ben bu kadar şöyle yapayım. Mermi değiştiriyorum bilerek şey olsun diye, elim alışsın diye. Gördüğünüz gibi yan yana koyduğumda hemen pat pat yapıp geçiyorum. Bunun gibi olması lazım. Bu arada son katmana geldik galiba. Evet, trap var orada. Son katmandayız. Yine çok yavaş ilerliyorum ya. Dediğim gibi buralarda hızlı olması lazım ama map'te bir bozukluk var galiba. Böyle olduğunda şuradaki şeyin üstüne yürüyün. O şekilde olsun. Ayrıca şey ilerledikçe, yüksek katmanlara çıktıkça hız da artıyor, haberiniz olsun. Bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bu aim training map'inden sonra edit hızınızı ve build hızınızı nasıl geliştirebileceğinize dair bir videoda çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Yeniyseniz de kanala abone olabilirsiniz. Bu şekilde de hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.